19 Şubat 2024 Pazartesi, Bursa At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün Bursa programını yorumlayacağız. Şanlıurfa programı için altılı yorumlarımız ve şablonlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Bursa programında 10 koşu var. Sadece ikinci altılı ganyan dahili koşuları yorumlayacağız. Takip atlarımızı, iyi duruma gelen tüm isimleri ve yarış gidişatları hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Detaylı yorumlarımız ile tüm atlar hakkında bilgi sahibi olabileceksiniz. En faydalı bilgileri bulabileceğiniz bu videoyu izlerken beğeni yapmayı unutmayalım. Şimdi koşu yorumlarına geçelim. 5. koşu. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. 2 numaralı King Karel ve 4 numaralı Overty ilk etapta öne erken gelecek olan isimlerdir. Çok süratli olup liderliği isteyecek stilde yarışmıyorlar fakat, yoklukta liderliği alabilirler. Bunları da 5 numaralı Siemper yakın takip edecektir diye düşünüyoruz. 5 numaralı Siemper, aradan sonra 3 yarış gördü ve son yarışlarında çok iyi koşarak form durumunun üst seviyede olduğunu kanıtladı. Geçen sezonda mükemmel yarışlar yapan Safkan, artık kazanacak kıvama geldi. Biz bugünkü yakaladığı uygun grup ile birincilik serisine başlayacağını düşünüyoruz. Açıkçası bu gruba bu şartlarda geçilmesini beklemiyoruz. 5 numaralı Siemper, günün net bankosu olarak yazılabilir. 6. koşu. Bu koşuda liderliği 10 numaralı Eylül Lize alacaktır. Bilinen stili ile gittiği yere kadar önde gitmeye çalışacaktır. Stili bir rakibi yok fakat düzlükte mutlaka bir yerde teslim oluyor. Biz ilk şansı 2 numaralı Ermerhan'a ilk şansı vereceğiz. Bu safkan Eylül Lize'yi yakın takip edecektir. Onun kestiği yerde liderliği alıp bitirmeye çalışacaktır. İyi formu ile bunu başarmaya yakın fakat, biz takip atlarımız olduğu için tek yazmayacağız. 1 numaralı Cennetoğlu'nun yakın zamanda kazanacağını düşünüyoruz. Takibimize olan bu isim, bugün Mertcan Çelik idaresinde yarışacak. Mutlaka tüm kuponlarda olmasını öneriyoruz. 9 numaralı Emsalsizim'in idman durumu mükemmel. Her an yarış kazanacak kıvama gelmiş. Bugün yazalım ve takip listemize alalım. 5 numaralı Kılıçören ise sigorta amaçlı yazılmasını önereceğimiz bir İİMDİR. Bu tip gruplarda iyi yarışlar yapabilecek seviyede bir isim. At yazıyorsak eklenmesi mantıklı olur.
Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 2, 1, 9, 5 şeklinde oldu. 7. koşu. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. Liderliği muhtemelen 4 numaralı Island Breeze alacaktır. Önde boş kaldığında çok tehlikeli olan bu safkan, eğer aprantisi iyi idare ederse çıktığı gibi bitirebilir. Açıkçası bu koşuda takibe aldığımız 3 numaralı Free Children'ı banko önerecektik. Çok iyi durumu olduğunu ve son yarışında Mehmet Kaya idaresinde çok gayretli olduğunu gördük. Bugün 4'te 2 yaptığı Adem Ceylan idaresinde yarışacak. Kilosu ağır olsa da, uygun rakiplerini geçebilecek güçte ve formdadır. Free Children eğer yarışını yaparsa kazanır. Fakat önde boş kalmış dirençli bir rakibi de yazmadan geçemeyiz. 4 numaralı Island Breeze'i mutlaka yazalım. Erhan Akkaya en son Ağustos Ahmet ile kaçarak kazandı. Bugün de bu safkanla kazanmaya çalışacaktır. Bu koşuyu 3 ve 4 sıralaması ile geçebiliriz. 8. koşu. 1 numaralı Tuncer, son 3 yarışını kazanarak çok formda olduğunu kanıtladı. Fakat biraz da şanslı olduğunu belirtelim. Mesela son yarışında 3 numaralı kulvardan yarışa başlıyordu. Onun gibi biraz süratli olan Harem Ağası ise en iç kulvardan yarışa başlamıştı. Harem Ağası startı ağır alınca grubun en gerisine düştü. 2 numaralı kulvardan çıkan Acarer de startta kalınca, Tuncer en iç kulvardan başlamış gibi yarıştı ve kolayca liderliği aldı. O gün hafif süratli rakipleri olsa da, temposunu rahatlıkla kabul ettirdi ve çıktığı gibi bitirdi. Bugün yine şanslı konumdadır. Üstelik üzerinde 1'de 1 yapan Vedat olacak. Fakat biz tek olarak güvenemedik. Çünkü 2 numara. Sonraki koşuya geçmeden önce, WhatsApp listemizin yararlandığı ayrıcalıklardan biraz bahsetmek istiyoruz. WhatsApp abonelerimiz, YouTube kanalımızda olan tüm yorumları yazılı olarak her akşam alırlar. YouTube yayınlarını izlemelerine gerek yoktur. Yarış günü gelecek olan son dakika bilgilerini ve altılı şablonlarını yazılı olarak WhatsApp listemize paylaşıyoruz. Ayrıca YouTube günlük bir yarış programı yayımlanıyorken, WhatsApp hattımızda iki yarış programı için tüm koşular yorumlanıyor ve abonelere gönderiliyor. YouTube kanalımızda olmayan Doğu illerine verdiğimiz tahminleri, yorum ve şablon şeklinde yine yarış günü WhatsApp listemize gönderiyoruz. Siz de katılmak isterseniz, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyiniz. WhatsApp hattımızdan bilgi almadan işlem yapmayınız. Numaralı Halim Ağa gibi çok sert bir rakibi var. Ayrıca Tuncer'in favori olduğu bir koşuda onun temposuna göre hamle yapacaklarını düşünmemiz gerekiyor.
2 numaralı Halim Ağa, son kazandığı yarışta start sorunu yaşamasına rağmen büyük dünyayı geride bırakmıştı. Gününde olduğunda çok koşan bu safkan, bugün Tuncer'i de kolaylıkla geçebilir. Bugün kesinlikle tüm kuponlarda olmalıdır. Bu iki atı bu koşu için yeterli gördük. 1 ve 2 sıralaması ile burayı geçebiliriz. 9. koşu. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. 1 numaralı Atom Enerjisi, son yarış performansları ile bir hayli öne çıkıyor. Üzerinde Vedat da varken muhtemelen tek bile tercih edenler olacaktır. Fakat rakibe göre koştuğunu düşündüğümüz için kazanmasının kolay olacağını zannetmiyoruz. Tabii ki çok şanslıdır fakat biz tek yazmayacağız. Ağır tempodan dolayı dikkat etmenizi önereceğimiz isimler, 9 numaralı Kutan Güzeli, 8 numaralı Alagözlüm ve 6 numaralı Sağlambas olacaktır. 7 numaralı Tunçsoy, 5 numaralı Özcanım ve 4 numaralı Nedim'in oğlu, çok tutmasak da dışarıda bırakmak istemediğimiz kapasitesi yüksek olabilecek isimlerdir. Sağlam kuponlara bu atları da ekleyelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 1, 9, 8, 6, 7, 5, 4 şeklinde oldu. 10. koşu. 1 numaralı oğlum Zekai, son yarışında net bankomuzdu. Kadir Tokaçoğlu'nun o gün çok kötü bindiğini söyleyebiliriz. Çok rahat kazanabileceği yarıştan ikinci olarak ayrılmıştı. Kadir'in ikincilik için gayretleri bizi memnun etmedi. Çünkü atı sitli dışı koşturmasaydı çok rahatlıkla kazanabilecekti. Aynı şartları bir daha yakalayabileceğini pek zannetmiyoruz. Bugün Halit Gökçe idaresinde yine kuponlarımıza yazacağız fakat tek atmayacağız. Çünkü yarış süratli geçecek ve kendinden çok daha süratli iki rakibi var. 2 numaralı Ova Akçalı ve 10 numaralı Balperisi, yarışın en süratli atlarıdır. Mutlaka liderliği almak istiyorlar. Bu atların tempoyu oldukça süratlendireceğini düşünüyoruz. Bu süratli tempoda özellikle dikkat etmenizi önereceğimiz isimler, 12 numaralı Dilçağ ve 13 numaralı Kızçem İpek olacaktır. Beklemeyi çok seven isimler değiller fakat etkili düzlük sprintleri var, iyi hazırlıkları ile bugün iddialı olurlar. Daha sonra, 6 numaralı Kral Hakan, 4 numaralı Rüzgar Tepesi, 14 numaralı Paris Özlemi, 15 numaralı Oğul Firuz, 16 numaralı Çelik Melih, 8 numaralı Sabaz Bey'i, 10 numaralı Balperisi, 5 numaralı Çelik Efe ve 3 numaralı Rüzgar Kanat sıralamasını yazıp, burayı biraz daha sağlama alabiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 1, 12, 13, 6, 4, 14, 15, 16, 8, 10, 5, 3 şeklinde oldu.
Yorumlarımız bu kadar. Bu arada Bursa Altılısı'nın ilk 4 koşu yorumu ve altılı şablonlarının yazılı halini WhatsApp hattımıza abone olarak her gün alabilirsiniz. WhatsApp hattımıza katılmak isteyenler, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip üyelik hakkında bilgi alabilirler.